Değerli dostlar, uzun bir aradan sonra karşınızda olmak çok güzel. Hoş geldiniz. Çok dolu dolu, çok hoşunuza gideceğine inandığım videolarla, konularla karşınızda olacağım. Bu video serilerimiz tamamlandığında inşallah hepiniz daha mutlu, daha huzurlu bireyler olacaksınız. Olaylardan minimum seviyede etkileneceğiz. İletişimimiz çok güçlenecek. Bu şekilde mutlu ve huzurlu bireyler olacağız. Tabii bunun bir takım bedelleri olacak. Bunlardan başlıcası ve en önemlisi travmaların teşhisi, travmalardan kurtulma çabaları ve bunları çözeceğiz ve çözdükten sonra da raflara kaldıracağız. Artık ne geçmişin yükü bizi rahatsız edebilecek ne de bundan sonra olası tetiklenmeler yaşayarak mutsuz ve huzursuz olacağız. Bunların önüne geçebileceğiz inşallah. Video serimizde sizleri neler bekliyor? Kısaca bunu başlıklar halinde vermek istiyorum. Videolar bittiğinde kendimizi daha iyi tanıyacağız. Maalesef toplumun %99'u şu anda tepkisel bir hayat yaşıyor. Travmalarının, öğretilerin etkisinde bir hayat yaşıyor. Gerçekte kim olduğunun farkında değil. Kontrolsüz bir hayat yaşıyor aslında. Bunu çok iddialı söylüyorum, evet. Bunu kaynaklara dayandırarak size hem göstereceğim hem de bu durumu inşallah sona erdireceğiz. Kendimizi tanıyacağız, kim olduğumuzu, neyi niye yaptığımızı daha iyi anlayacağız ve daha iyilerini yapmak için kendimize güç, cesaret bulacağız ve bunları tamamlandığında bu süreçte mutlu ve huzurlu bireyler olacağız inşallah. Evet, videolarımızın konuları neler? İlişkilerimizi neden yürütemiyorum? İlişkilerimizde nasıl daha sağlıklı ilerleyebileceğimizi, bu partner olabilir, evlilikler olabilir, iş hayatı olabilir, arkadaşlıklar olabilir. Bütün bu alanlarda elinizi güçlendirecek, size daha kaliteli iletişim kurmanızı sağlayacak yol ve yöntemler üzerinde kısa kısa konuşacağız. Evet, neden mutlu değilim, neden huzursuzum, iç sıkıntıların neden kaynaklanıyor, neden hiç gitmiyor? Narsist bireylerle bu insanlarla nasıl iletişim kurabilir, ilişkilerini nasıl düzenleyebilir? Bunların hepsini konuşacağız. Değersizlik ve yetersizlik duygusunun insanların hayat kalitesini nasıl düşürdüğünden ve bunlarla nasıl mücadele edildiğinden. Şunu diyebilirsiniz, o kadar motivasyon videosu izliyoruz, senin farkın ne? Şöyle kısaca anlatayım. Malum Hollanda'dan sesleniyorum size.
Buradaki yaşantıyı, buradaki kültürü, insanların iletişimini takip ettikten, analiz ettikten sonra Türkiye'de nelerin yanlış gittiğini anlamak daha kolay oldu. Eşler arasında, sevgililer arasında veya arkadaşlıklar, iş yerlerinde fark etmiyor. İşlerin neden çıkmaza girdiği, iletişimin neden tıkandığı ile ilgili tespitler yapmam çok daha kolaylaştı burayla karşılaştırarak da. Bu noktada öne çıkan en büyük problemlerin başında kadın erkek farklılıklarını bilmemek veya inkar etmek. Bu da çok rastlanıyor. Kadın olsun erkek olsun. Bu da çözümsüzlüklerin derinleşmesinde önemli bir etken. İşte bu farklılıklardan kısaca bahsedeceğiz. Kaynaklar göstereceğim. Kendini daha fazla geliştirmek isteyen insanlar için. Tabii ki benim görevim bütün sorunlarınızı çözmek değil. Öyle bir gücüm yok. Bir yaşam koçu olarak vazifem zaten yol göstermek. Tabii bir takım bilgilendirmeler de yapacağız ama işin çoğu size düşüyor. Sevgili dostlar, kişisel gelişimde bilmeniz gereken fakat size kitaplarda, videolarda, motivasyon konuşmalarında söylenmeyen çok az kaynakta rastlayabileceğiniz bilgiler var. Bunları bilmediğiniz zaman kişisel gelişimde ilerleme kaydedemiyorsunuz. Üstüne üstlük gizli bir tehlike var burada. O da şu: kişisel gelişimini hızlandırayım, kendimi geliştireyim derken maalesef kendinizi daha derin bunalımlar içerisinde bulabiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Diyelim ki mutsuz ve huzursuz bir hayat sürüyorsunuz ve kişisel gelişim kitapları okumaya karar verdiniz. İsim de vereyim. Eğer ki Kendinle Savaşma Sanatı adlı kitabı okumuşsanız size olacağı söyleyeyim. Bu kitap mutsuz ve huzursuz da olsa durağan, seyrinde giden, akan diyeyim size. Yani belli bir rutin olan bir insanın inişleri çıkışları çok fazla olmaz. Mutsuz ve huzursuzdur ama inişleri çıkışları çok fazla değildir. Hani böyle hafif depresyon, böyle huzursuz bir hayat izliyordur. Size anlatmadığı kısımlar nedeniyle şöyle bir döngüye gireceksiniz. Önce size bir motivasyon verecek ve siz durduğunuz yerden birkaç basamak yükseleceksiniz. Bu motivasyon cümleleriyle kısa süreli bir idealist bir yaklaşım, işte efendim hayatımı yeniden kuracağım diye bir sıçrama yapacaksınız. Fakat sürdürülebilir olmadığı için bulunduğunuz yere geri düşeceksiniz. Ama sağlıklı olmayan bir şekilde yükseldiği ve sizi yarı yolda bıraktığı için bir düşüş yaşıyorsunuz. Bunun ne demek olduğunu ilerleyen videolarda daha açık bir şekilde söyleyeceğim. Bu benim farkımı ortaya koymak için benim videolarımda nasıl bir fayda edinebileceğiniz hakkında bir fikriniz olsun diye gelecek süreçte neler izleyeceğinize dair tabii ki bir takım ipuçları vermek istiyorum. Onlardan bir tanesi de günümüz psikolojisinin temellerini atan 3 isim: Freud, Jung ve Adler. Bu Kendinle Savaşma Sanatı kitabının yazarının ilham aldığı bir psikolog. Şimdi buradaki fark ve tuzak ne? Onu hemen kısaca anlatayım. Özellikle Jung, yani Jung diye yazılıyor. Jung. Hollandaca Jung diye okunuyor. Onun anlattığı psikolojiyi eğer rehber edinirsek travmalardan bahseder ve çözümlerinden bahseder, çözülmesi gerektiğinden bahseder ki ben bu fikre daha çok inanıyorum. Adler'i ele alacak olursak, Adler geçmişe bakma geleceğe bak diyor direkt. Geçmişe kesinlikle yönelmiyor. Bu kişisel gelişiminde yol almak isteyen insanlar için tehlikeli bir tuzak. Geçmişe takılma demek ile geçmişe bakma demek arasında uçurumlar kadar fark var. Geçmişe takılma ben de katılıyorum ama geçmişe bakma buna katılmıyorum. Çünkü sıkıntılarımız büyük oranda geçmişimizle alakalı. O yüzden geçmişe bakmak elzem ama takılmamak gerekir. Orada hemfikiriz. Bir de altı çizilmesi gereken başka bir konu da şu ki ve işin bir noktada ucu gelecek kadere dayanacak. Kaderle ilgili açıklamalar da yapmak istiyorum. Hiçbir yerde bulamayacağınız ki ben aradım bulamadım ve kendi araştırmalarım sonucunda bu sonuçlara vardım. Jung eserlerini veya onu inanan insanların yazdığı kitapları okursanız, inançlı değilseniz de bile en azından geçmişinizde yaşadıklarınızı çözmeniz, bunlarla barışmanız gerektiğini öğreniyorsunuz ve bu yolda sağlam ilerliyorsunuz. Ama Adler gibi bir insana kapılırsanız bence işin sonu hüsran, yükseleyim derken yere çakılma ihtimaliniz çok yüksek. Ha, şunu da söyleyeyim, ben inançlı bir insanım ama seküler kardeşlerimizin de mutluluğu ve huzurluğu benim için çok önemli olduğu için tarafsız olmaya gayret ediyorum. Fakat din algısı yapıyor diye de düşünmeyin. Bu benim inançlı olmamdan kaynaklanıyor. Peki bu videolar benim için neden önemli? Sevgili dostlar, tabii ki insanımızı seviyorum. Mutluluğu ve huzuru tabii ki benim için önemli ama içinde bulunduğumuz, dünyanın içinde bulunduğu şu durum, birlik beraberliği, insanların birbirlerini sevmesini, birlik ve beraberliğini korumasını, mutluluğunu ve huzurunu bir an önce yakalamasını elzem kılıyor. Bu noktada bu zaman durma zamanı değil, elimizden geleni yapma, taşın altına elini koyma zamanı. İzlemeye devam edin, abone olun, paylaşın lütfen ve beğenirseniz, abone olursanız, hatta paylaşırsanız daha çok insana sesimizi ulaştırmamıza yardımcı olursanız sevinirim. İç huzurunu yakalamış mutlu bireyler olduğunuzu görmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.